Beni en yakın kasabaya bırakabilir misiniz? Tren istasyonu olan bir yere.
Elbette. Acelen yok değil mi?
Pazartesi sabahı Maranello'da olsam yeter.
Marlene.
Niki.
Teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba hanımefendi. Bir dakika, siz Niki Lauda değil misiniz?
Evet.
Ah, ah.
<laughs> Gördün mü bak sana söylemiştim.
Sizi gördüğüme inanamıyoruz. Aman tanrım. Harika. Ee, araca mı ihtiyacınız var?
Aslında var, evet.
Tamam.
Tamam, benim için onurdur Niki.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Benim arabam senin araban. Bir şartım var. Araba tam bir hurdalık. Bildiğin köpek pisliği. Ama sen kullanırsan ömrüm boyunca unutmam Niki. <laughs> Niki Lauda'nın arabamı kullandığına kimse inanmayacak.
Niki Lauda, Niki Lauda, Niki Lauda.
Biriniz bana neler olduğunu söyleyebilir mi?
Şuna bak dost.
Kimsin sen? Seni tanımalı mıyım?
Tanımıyor musun? Niki Lauda, Formula bir pilotu ve Ferrari ile anlaşma imzaladı.
O mu?
Evet.
İmkansız.
Neden?
Formula bir pilotları uzun saçlıdır. Üstelik de seksidir. Gömlekleri hep açık olur. Sürüş şekline bakın, yaşlılar gibi sürüyor.
Hızlı sürmeye gerek yok. Sadece risk yüzdesini arttırır o kadar. Acelemiz yok. Para almıyorum. Şu an herhangi bir teşvik ya da bir ödül yokken neden hızlı süreyim ki?
Çünkü ben öyle istiyorum.